Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar biz bugün yirmi yaşındaki ağaçlara şekil budaması yapacağız. Mümkün mertebe tek gövde üç dört ana dala düşürme işlemi yapacağız. Bunun için bir örnek ağaç seçtim. Aslında biz yani üç dört saattir budama yapıyoruz. Şöyle baktığınızda şeyleri görürsünüz. Burada tek gövde ya da işte üç dört ana dal üzerine bir çalışma yapıyoruz. Şimdi burada da gördüğünüz gibi ağacımıza geliyorsunuz. Şimdi eğer şu ağaç normalde e, vaktiyle tek gövde üzerinden devam edilebilirmiş. Fakat dikkat ettiyseniz şu alttan e, başka bir dal, ana dal sola doğru, sağa doğru yatmış e, ve bu şekilde bir şekil oluşmuş. Normalde şuradan kesip şuradan da çıkan bir sürgün bıraktığınızda bu normal bir taç oluşturacak. Hatta hiç şeye de gerek yok. Sürgün çıkmasına da gerek yok. bir, iki, üç e, dalımız var. Ana dalımız var. Şunlar da yan dallar zaten. Şimdi biz burada bir küçük bir örnek çalışma yapacağız. Her zaman söylüyoruz. Eğer ağaçlar küçükken acımazsanız ağaca, makasla halledebileceğiniz düzeydeyken, ağaçlar küçükken ağaçlara acıyıp kesmezseniz eğer, maalesef makası bir tarafa atıp ağaç motoruna iş düşüyor. Bunun için de e, üzülerek aslında bu normalde bir taç oluşturmuş ama etrafından dönmek, çalışmak çok zor. E, normalde sırf e, rahat toplayabilmek adına e, çok dikkat edilmemiş vaktiyle, tek gövde üzerinden çalışılmamış, çoklu gövde üzerinden büyütülmüş bir ağaç. İşte bu e, mantar hastalıklarını, bir takım hastalıklara zemin hazırlıyor. Hava sirkülasyonu olmadığı için, güneş ışığı almadığı için ağaçların rengi değişiyor ve mantardan kaynaklı, mantar hastalığından kaynaklı renk değişimine uğruyor. Ve zamanla ağaçlarda kurumalar, dökülmeler meydana geliyor. Şimdi bunu çalıştırıp bunu tek gövdeye düşürmeye çalışacağım.
Arkadaşlar, şuradan baktığınızda dal yanıklarını görüyorsunuz. Şöyle tek gövdeye düşmüş hali. Şöyle etrafını bir tur dolanalım. Daha sonra bu ağaçlarımız üstünden biraz alacağız bir parça. Çok yukarı gitmesini istemiyoruz. Şöyle tek gövde halini görün. Bir gövde, üç tane ana dal ve aralardan çıkan birkaç dal. E, tepede henüz daha detay budamasını yapmadık. Şimdi tek gövdeye düşürme eylemini gösterdim. O yüzden e, nasıl has, e, doktor gir, e, güneş girmeyen eve doktor girerse, makas girmeyen bahçeye maalesef bıçkı motoru girer. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.